Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza Celal Nuri Bey'in Hukûk-ı Düvel, Devletler Hukuku, Uluslararası Hukuk alanında yazdığı kitaptan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer istidrat, istidrat dediği asıl konuyla ilgili olmayıp söz arasında geçen konular manasına, tali derecede, ikinci derecede önemli konular anlamında, asıl konudan ayrı. Müstemiratında, e, müstemirat dediği e, insanları yerleştirme, yani koloni, kolonilerinde diyelim buna biz, müstamiratında bu kadar haksızlığı, bunca süfün, sefin ve demayı reva gören İngiltere, yani kolonilerinde insanlık dışı işleri reva gören oradaki kölelerine İngiltere diyor. Kendisi hukuku şahsiyi geliştirdi diye önceki okumamızda geçiyordu. Ama kolonilerinde insanlara insanlık dışı muameleyi reva gören İngiltere kendi, yani Anglo-Sakson e, ırkıyla ve Avrupa e, urukuyla, ırklarıyla meskun olan müstamiratını, yani Avrupa'dan göç eden kolonilerden oluşan sömürgelerini, artık müstamiratını mükemmel bir surette kemali hürriyetle, kemali adalet, kemali adalet ve hakkaniyetle yetiştirip meydana iki İngiliz milletleri, yeni Anglo-Sakson, Anglo-Sakson cemiyetleri çıkarmıştır. Yani İngiltere'nin bir Hindistan gibi veya diğer yerlerdeki yerli halklardan oluşan kolonileri vardı diyor. Bir de Avrupa'dan göçen, Avrupa ırklarından oluşan, mesela Amerika, Avustralya, Yeni Zelanda gibi e, müstemlekeleri, yani sömürgeleri vardı diyor. Diğer müstamiratını e, ribka, ribka-i esarette, yani e, ribka yular anlamında, boyunduruk anlamında, esaret boyunduruğunda, ribka-i esarette bulundurmak İngiliz milletine ve bilhusus İngiliz devletine ne kadar mucibi şeyin, utanma, arlanma e, gerektirir ve ar ve utanma mucibi şey, e, şeyin ve ar ise, utanmalarını gerektirir ise, böyle e, ahrarane, e, yani hürriyet sever anlamında özgürlükçü e, Hakperverane, haksever, hürriyetsever e, yeni İngiltereler e, yetiştirip anlara, onlara istiklalden asla farkı olmayacak derecede e, muhtariyet, e, özerklik, e, gayri muhtariyeti gayri mahdude, sınırsız e, muhtariyet, özgürlük, sınırsız özgürlük vermesi mucibi şeref, şerefi icap ettirir. Medarı fahir, övüncü, kıvancı, övüncü gerektirir e, müba- ve mübahattır. Bu yeni İngiltereler, İngilizlerin İngiltere dışında oluşturduğu bu diğer koloniler, İngilizler Flemenk aslından gelen e, Boerler, bunlar Afrika'da e, sömürge yönetiminde bulundular. Güney Afrika'da falan herhalde. Boerler Fransızlarla meskun müstamirat olup cümlesi Kanada, Kanada Devleti, e, Avustralya Hükümatı Müttehidesi, Birleşmiş Hükümetleri, Birleşmiş Hükümetleri, Avustralya, e, Cenubi Güney Afrika İttihadı, Güney Afrika Birliği İttihadı namlarıyla İngiltere'den kamilen müstakil, tamamen müstakil, ayrı ayrı e, parlamentolara maliki hükümet, malik, ayrı ayrı parlamentolara malik hükümat-ı müttehide, birleşmiş hükümetler e, şeklinde, yani federasyon, konfederasyon şeklinde anlamında hükümat-ı müttehide, Amerika Birleşik Devletleri gibi federal yapılardan veya konfederasyonlardan oluşan devletler e, şeklinde üç devlet terkip eylemişlerdir. Üç tane böyle, bir Avustralya'da, bir Kanada'da, bir de Güney Afrika'da üç tane İngilizler e, bu şekilde kolonilerden oluşan devletler kurmuşlar diyor. İngiltere'nin e, bunlarla alakası adeta manevidir. İngiliz tacına malik ve sahip olan e, zat her kimse, yani İngiliz kralı veya kraliçesi her kimse bu devletlerinde bir tabii tabii olarak padişahı, yani kuvve-i icraiyeleri, icra kuvvetleri, yürütme kuvveti, yürütme erki reisidir. Ee, bizzat e, bu kuvveti istimal etmek, kullanmak hakkını haiz olan Büyük Britanya ve İrlanda Müttehit Birleşik Krallığı ve denizlerin e, Öbür tarafında ve beri yakasındaki arazinin kralı ve Hindistan İmparatoru Hazretleri. Ha, İngiliz kralının veya kraliçesinin sıfatlarını burada saymış. Ve bu kuvvetin icrası için oralara Reis-i Cumhur makamında bir vali göndermekle, artık sömürge valileri bunlar. O İngiliz sömürgelerinin başına gönderdiği valiler. Vali göndermekle bu vali de sarayında asude nişin olup bir hükümeti cumhuriyede olduğu gibi, cumhuriyetle yönetilen hükümette olduğu gibi e, buhran vükela, e, vekiller krizi veya bakanlık krizi anlamında bühran-ı vükela vukuunda böyle bir kriz meydana gelirse hükümette ekseriyet erkanından, yani kendi e, yöneticilerinden e, birini kabineyi teşkile memur. Kabineyi kurması için kendi yöneticilerinden birini görevlendirir diyor. Memur kuvve-i teşriiyenin, yani yürütme kuvvetinin, pardon yasama kuvvetinin, teşriiye dediği yasama, kuvve-i teşriiyenin kabul ettiği nizamatı, kanunları tasdik mecalisi e, mey'a, miadında, mecalisi yani meclisleri miadında e, süresinde küşat etmek gibi şeylerle iktifa ediyor. Bu okumamızı da burada bitirelim. Gelecek derslerde tekrar matbu metin okumalarımıza devam edeceğiz. Herkese hayırlı günler diliyorum.